Bu kim kızım?
Öğretmenim baba.
Nasıl öğretmen bu ya? Saçların hali ne?
Ne var mı saçlarımda bey amca?
Ne mi varmış? Pembe pembe. Tövbe estağfurullah ya.
Baba ayıp oluyor ama.
Dur Öykü dur. Söylesin bakalım ne tövbesiymiş.
Koca kadın olmuşsun. Hem de öğretmen. Şu giyim tarzın, saç yakışıyor mu sana Allah'ını seversen?
Bunun kararını ben veririm, siz değil.
Evet baba, karışma lütfen.
Dur babacığım. Ya harbiden insan ne der diye düşünmüyor musun? Millet kınar. Ya öbür tarafta mahşerde bunun cevabını nasıl vereceksin?
Bırak onu da günahlarım sevaplarım belirlesin. Sen değil.
Peruk muymuş o ya?
Baba, tiyatro öğretmenimizdi o. Acayip pot kırdım.
Ben de öyle pembe pembe görünce.
Ee baba demek ki neymiş? İnsanı dış görünüşüne göre kınamayacaksın. Ben gideyim de senin adına özür dileyeyim bari.
Haklısın kızım, haklısın. Çok büyük ayıp ettik.